Şimdi biz şunu yapıyoruz. Evet, dünyada ve Türkiye'de dijital dünya çok önemli. Bunun bir parçası sosyal medya. Çok önemli. Yadsınamayacak, reddedilemeyecek derecede önemli. Ama onun yanında geçmişte taban politikası denilen konvansiyonel metotlarla tek tek insanlara ulaşabilmeyi sağlayan ve o iletişimin çok daha kalıcı olduğunu benim gibilerin tecrübeyle bildiği bir başka çalışmayı o dijital dünyanın, dijital hayatın, dijital iletişimin yanına koyduğunuz zaman sistem tamamlanıyor. Biz bunu nasıl anladık? Defalarca anlattım ama burada da tekrarlamak isterim. Bir gün, ben yeni bir genel başkanım. Dolayısıyla politika geçmişim uzun. Çok genç bir kadın için o devirlerde çok genç sayılacak bir yaşta başlamışım. Ve pek çok badireden geçmişim. İnanılmaz bir fırtınalı siyasi hayatı olan bir şahısım. Ama kişisel olarak en büyük özelliğim hataları görmek, hem kendi hem içinde bulunduğum sistemin hatalarını görmek ve o hataları düzeltip bir daha tekrar etmemektir. İkincisi, SWOT analizi denilen toplam kalite yönetiminin her daim kendinizi çek ettiğiniz, her daim kendinizi kontrol ettiğiniz o alana şiddetle inanmamdır. Bir diğeri ise birey olarak öğrenen bir bireyim ben ve bizim partimizde bir organizasyon olarak öğrenen bir organizasyondur. Yani hatayı tespit ederiz, o hatayı düzeltir ve bir daha tekrarlamayız. Zaten tekrarladığınız zaman hata almaktan çıkar, o, o çirkin bir hal alır. Ama herkes hata yapar ama onu düzeltmektir esas. İkincisi ise biz öğreniriz. Şimdi yeni bir genel başkan olarak gerçekten harika bir konuşma yaptığıma inanıyorum grupta. Yüzüm şöyle çıktım. Böyle büyük bir mutluluk. Basın mensubu kardeşlerim dizilmişler. Kameralar bana bakıyor. Ah dedim, şimdi sorular sorulacak. Nasıl mutluyum ama anlatmam mümkün değil. Yani ağzımı zor topluyorum ta buraya kadar. Gülümseme. Çıktım, durdum. Yanımda da arkadaşlarım. Ne dediniz biliyor musunuz? <laughs> Sayın Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu'na şöyle dedi. Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Erdoğan'a böyle bir cevap verdi. Sen ne diyorsun? <laughs> Şimdi <laughs> Kürşat Bey gibi kardeşlerim beni çok eski tanır. Ağzıma gelen şu. Elin körünü diyorum. Diyemedim. Ayıp olacak diye.
Bana ne dedim kardeşim ama nasıl kaçtığımı bilmiyorum. O günden beri orada durmuyorum. Yani bunu niye sordunuz demiyorum. Yani sistem öyle oturmuş ki bunun üzerinden yürümek çok kolay. Ve gerçekten siyasetçi açısından tembel işi. Bunun üzerine geldik partiye. Arkadaşlarıma dedim ki bu iş böyle olmaz. Yani ben bu böyle böyle gerçekten olmaz. O ona bunu dedi, bu buna. O araya gireyim ben de bir şey diyeyim. Klasik dijital dünya üzerinden yapılan bir iletişim modelidir bu. Ne kadar insana duyurursunuz onu bilemem. Ne yapacaksın dendi. Dedim ki ben esnafa gideceğim. Niye kapı zili değil de esnaf? Esnaf bu ülkenin ekonomisinin bel kemiğidir de onun için. Yani neyi göstereyim? Şunu göstereyim. Bunu üretenin sanayici olduğunu biliriz. Bunu üretenin iş gören olduğunu biliriz, yani işçi. Ve bunun satılması lazım, yani tüketiciye ulaştırılması lazım. İşte orada esnaf devreye girer. Enteresan bir şey daha söyleyeyim. Esnaf Türkiye'de başka ülkelerde farklıdır ama bizdeki sistemi söylüyorum. Şöyle bir küçücük ilçenin ana caddesinden karşılıklı dükkanları gezin. Oradaki istihdam oranı kallavi bir fabrikanın istihdamı kadardır. Yani ne yapıyor? Bir, işçinin, sanayicinin ürettiğini tüketiciyle buluşturuyor. Dolayısıyla çok önemli bir iş yapıyor. O bunun üretilmesinin devamını sağlıyor. Bunun yanına mesela şey de koyabilirsiniz. Tarım üreticisini de koyabilirsiniz. O satar. Besiciyi koyun, o satar. Süt üreticisini koyun, o satar. Ama aynı zamanda o dükkanların içinde asgariden bir ya da iki kişi, en asgarisini söylüyorum, çalışır. Bir de istihdam yaratır. Şimdi o dükkanların içinde, yani ekonominin bel kemiği olan o dükkanların içinde hem üretimi, hem üretimin arzını, hem de vatandaşın alım gücünü görürsünüz. Başladığımız zaman yirmi Ocak iki bin yirmi. yirmi Ocak iki bin yirmide pandemi yok. Ekonomi bu halde değil ve o dükkanları gezmeye başladık. O dükkanlarda öğrendiğimi herhalde, yani dediğim gibi bu ülkede en uzun süre siyaset yapan tek kadınım ben. Ve yani dijitalliğin hayatımızda olmadığı bir dönemde politikaya başlamışım. Kapı zili çalarak başlamışım. Kocaeli'nde bilirler, tam on bin evin kapısının zilini şu parmağımla tek başıma kendim çalmışımdır. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım şey şu. O oradaki, yani bildiğimi zannettiğim hiçbir şeyi orada öğrendiklerim bilmediğimi ortaya koydu. Değişimi, dönüşümü, taleplerdeki farklılığı, odaklanma alanlarını, yani bir üniversite bitirdim falan yetmez yani o derecesinde. Şimdi o dükkanda kimlere rastlıyorsunuz? Habire üniversite açıp mezun olmuş çocukların doksan iki puan, seksen altı puan, seksen sekiz puan alıp e, mülakatta elenmiş ama buna karşılık elli sekiz altmış iki gibi puanlarla yanındaki arkadaşının tayin edildiği umutsuz, mutsuz, bu ülkeye olan bağı zayıflamış gençlerle karşılaşıyorsunuz. İki, onu görmediğiniz, diyelim ki o çocuk yok ama o dükkanların içinde sesle bağıra bağıra ağlayan annelerle karşılaşıyorsunuz çocuğu için. Kız veya erkek fark etmiyor. Şimdi bir K P S S diye bir derin problemin var olduğunu ve inanılmaz bir kayırmacılığın ta oradan başladığını görüyorsunuz. Şimdi üniversitede okutabilmek için kendinden kısmış aileyi görüyorsunuz. Dişini yaptıramamış inanılmaz Anadolu'da kendinden kısmış insan çocuğunu okutmuş. Bitmemiş oraya para harcama işlemi. Öyle enteresan ki bakın entegrasyonu görüyorsunuz. O ona bağlı, o ona bağlı, o ona bağlı. Ve bu sefer K P S S'ye çalışmak için o çocuk tekrar dershaneye gitmiş, özel ders almış, tekrar para harcanmış. O ailenin dişini sıkma hali devam etmiş. Kendinden kıs, onların deyimiyle söyleyeyim, kısma hali devam etmiş. Şimdi böyle bir sistemin içinde ne kadar plan ve programsız olmadan ve o gençlerin sadece dört yıl boyunca e, iş aramalarının önüne geçmenin dışında hiçbir planın, programın olmadığı bir eğitim, yüksek öğretim e, anlayışının var olduğunu somut olarak o insanlardan görüyorsunuz. Seçmen veli nimettir'i eğer biz siyasilerin alnına çakabilirsek o zaman demokrasi gerçekten işler. Yani gerçekten insanlar ona göre bana ettiği hizmet nedir üzerinden, hizmet üzerinden, çözüm önerileri üzerinden rekabet eden bir siyaset hiç kimseyi birbiriyle dövüştürmez. Kaşın şöyle, gözün böyle, sana ne kardeşim ya? Allah öyle yaratmış ya. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Seçmen iknasına dair hiçbir anlayışın, hiçbir birikimin kalmadığı bir siyaset anlayışını somut olarak görüyorsunuz. Vatandaştan kopan, seçmenden kopan ve gene işte inandıklarımız üzerinden, aidiyetlerimiz üzerinden hala dövüştürmeye, bizi birbirimize vuruşturmaya gayret eden o tembel zihniyetin somut hali. Buradan çıkardığımız nedir? Buradan çıkardığımız da şudur. Biz doğru yoldayız. Şimdi bunları şunun için anlattım. Biz İYİ Parti olarak vallahi merkezde miyizdir, orada mıyızdır, burada mıyızdır? Çünkü bütün tarifler değiştiği için ona bir şey diyemeyeceğim. Ama net bir tarifimiz var. O da biz makulün temsilcisiyiz ve makulün Peşinden yürümeye devam edeceğiz. Şöyle bir geleneği var bizim sistemin, çalışmadan kapik işlemiyor. Yani sabah kuvvetli kahvaltı ediyorsun, öyle gitti, akşamına işte baka, duruma bakın. İçimizdeki hangisi durumu iyiyse onu da yıkıyorlar yani bu arada. Öyle bir kurnazlık da var. Bunu da fahiş edeyim yani insanlara. Şimdi mesela uyuşturucu diye bir meselenin benim gezdiğim yerlerde de İstanbul'da da ne kadar önemli olduğunu gördük. Dün Ankara'da, Mamak'ta gezdim. Yani orada basınsız, almadan evlere giriyorum ben. Orada da gördüğüm annelerin söylediği aman öldük, bittik, çocuklarımız uyuşturucu. Şimdi ama buna, buna, bunu gördün, anladığın andan itibaren görevini yapmak zorundasın, polemik yapamazsın. Tumturaklı sözlerle konuşamazsın. Gereğini yapacaksın. Bir ülkede eğer uyuşturucu ucuzsa bilin ki her şey tatildir. Bir ülkede uyuşturucu pahalıysa bilin ki görev yerine getirilmektedir. Öyle anlaşılır. Siz yüz liraya uyuşturucu, yani hap diyorlar adına, satıyor, satılıyorsa bu ülkede, e, o zaman bu uyuşturucu ucuz demektir ve bu ülkenin içine giriyor demektir. Bazıları da görevini yerine getirmiyor demektir. Mesela İstanbul, Ankara, gidin ta işte Bitlis'ten bahsediyorum. Her yerde annelerin şikayeti uyuşturucu. Demek ki bir yerlerde bir bozukluk var. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir bilgi bence. Şimdi şöyle bir yere evrildi bu kapı siyaseti. Yani kapı zili çalmanın ötesinde biz ilçe teşkilatlarımızın çalışmasıyla, yani izin almadan bir eve girmek mümkün değil, İzin almasıyla ben bir arkadaşım, bir genç arkadaşımız ve bir e, sosyal hizmetler konusunda uzman bir hanım arkadaşımız, kadın arkadaşımız, hanım kız deyince kızılıyor, sürtük denince problem yok, hanım kız derseniz problem var. Dolayısıyla iki genç kadın arkadaşla sadece ben geziyoruz. Ama doğrusunu söylüyorum, izin alarak giriyoruz o evlere. Şimdi bu bir ayağı, yani bu gezinin bir diğer ayağı, şimdi onu yapacağız. Diğer arkadaşlarımız da başlayacak. Öğrenme kısmı benden başlıyor. O evlerde bu defa, yani okullar önünden bahsettiniz, İstanbul'un bazı mahallelerinde, bazı sokaklarında tahmin edemeyeceğiniz problemler ve acılar var.
İşte bir beka sorunu da buradadır. Bir ev düşünün. Uyuşturucu alışkanlığı olan bir genç baba, genç bir anne, küçücük çocuklar. Baba demiş ki ya şimdi ayıp olur, ben kalmayayım, çıkmış. Çıkarken kaymakamlıktan verilen iki yüz elli lirayı almış gitmiş cüzdandaki. Bu evi İstanbul'un pek çok yerine yayabilirsiniz. Derin yoksulluk diyorlar adına. Ama içine girince görüyorsunuz. Böyle ben çocuklar sever, babaanne oldum ya, ondan dolayı ben de onları çok seviyorum. Böyle sarıldım kıza, kemikler elimde. Bakın, bu vebali ödeyebilmek mümkün değil. Üç buçuk yaşındaki bir kız böyle tek elinizle kaldırabilirsiniz. Orada izah edemeyeceğim bir, yani nasıl izah edeyim ki? O zayıflık falan değil, yani bir şey o. Ama o kız çocuğu on beşine geldiği zaman da obez. Niye biliyor musunuz? Protein yok. Herkese ben artık farkındaysanız akşam ne pişirdin diye soruyorum o evlerden dolayı. İnanılmaz zayıf çocuklar. O evlerin buzdolaplarını açtığınızda da karşınızda gördüklerinize bağıra bağıra ağlayabilirsiniz. Bir tarafta inanılmaz bir şımarıklık, gelirin tümünün, yani gelirin belki yüzde sekseninin, yüzde doksanının elde edildiği bir şımarık alan, bir diğerinde de eline dokunduğun zaman kemikleri gelen çocuklar.